Ev Kaçkını'ndan hepinize merhabalar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bugün tek başıma mezarlıktayım. Bugün sizlerle mezarlık gezeceğiz. Gece saat 12 şu an arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere mezarlıktayım. Arkamda mezarlar belli. Şu an tepe lambamı yakmıyorum ki parlamasın diye. Şu an mezarlığın içine doğru ilerliyorum arkadaşlar. Yani yola yakın mezarlıklarda çekim yapmak istemiyorum. Mezarlığın içine doğru ilerliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şu an içeri doğru ilerlemiş durumdayım. Yani biraz da ürperiyorum tabi. Sonuçta tek başımıza mezarlığa gidiyoruz arkadaşlar. Yani <clears throat> arkadaşlar şöyle yukarılarda mezarlarımız var. Yine gözüküyordur. Evet. Gözüküyor şu an. Ama ben bunlar da <clears throat> şu an yola biraz daha yakın olduğu için daha ilerilere doğru gideceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar. Hatta ben bu mezarlık videomda arkadaşlar sadece mezarlıkta <clears throat> video korku filmi de izleyeceğim. Video izleyeceğim. Evet. Yani sadece mezarlıkta çekim yapmayacağım. Telefonumdan korku filmi açıp korku filmi de izleyeceğim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi mezarlıktayım arkadaşlar ve her yer yine mezar. Şöyle görüyorsunuz. Evet. Işığımı şuraya bırakıyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi yukarılara tepe lambamı açacağım. Yukarılara doğru tepe lambamı tutacağım. Şöyle. Aşağılarda da mezarlar var arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Yani şöyle tepe lambamın olduğu yerleri görebilirsiniz herhalde. Yani evet. Her yer. Hatta şu ışıldakla göstereyim ki tam iyi gözükmüyor tepe lambasıyla. Burada da mezarların olduğunu arkadaşlar. Şöyle yapayım. Evet, aşağıda da mezarların olduğunu görün arkadaşlar. Tepe lambasıyla görünmedi. O yüzden etrafı size şöyle tepe lambamı söndüreyim.
Evet. Bu ışıldağımıza devam edelim. Her yer mezar arkadaşlar. Şöyle teker teker gezdiriyorum size. Evet. Mezar. Buraya doğru hep mezar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani mezarlık alandayım. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada duracağım. Işığımı bırakıp telefonumdan korku videosu izleyeceğim. Evet, bıraktım. <clears throat> Telefonumu açıyorum. Telefonu açtım arkadaşlar. Şöyle size tutayım. Siz de görünüz. YouTube'a giriyorum arkadaşlar. Evet, YouTube'a giriyorum. İnternet biraz zayıf çekiyor. Evet arkadaşlar, biraz ürpermiyor değilim şu an. İnternet zayıf çektiği için biraz bağlanmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz üzere bağlandı arkadaşlar. Tekrardan şifremizi girelim. Evet. Şu an şurada Siccin'i izleyelim. Arkadaşlar çok sessiz ortam şu an. Yani yabani hayvan olabilir mi mezarlıkta bilmiyorum. Olabilir. Sonuçta köy mezarlığındayız derken sesler de duyuyorum. Arkadaşlar internet çok zayıf çektiği için hala açılmadı. Evet, şu an açıldı. Açıldı ama yine dondu.
Arkadaşlar ben bunun bağlanmasını bekleyeceğim biraz. Bağlanınca kayda hemen yeniden gireceğim. Arkadaşlar kayda tekrardan yeniden girdim. Aynı yerdeyim. İnternetimi açtım. Biraz dolmasını bekledim. Siccini açtım arkadaşlar. Siccin 6.
Bir gün herkes ölecek değil mi? Dedemin öldüğü gibi öleceksiniz. Dedemin öldüğü gibi öleceksiniz. Onun öldüğünü hissettim ben. Nefessiz kaldığını, acı çektiğini anladım. Kızım. Kardeşin nerede?
Bismillahirrahmanirrahim.
Nefsine yenik düştün, büyük bir günah işledin.
Arkadaşlar şu an mezarlıkta Siccin 6'ya bakıyorum.
Kainatta tesadüf yoktur. Tevafuk vardır. Ve mucizeler tevafuklar içinde gizlidir. Temkinli ol.
Arkadaşlar kimileri evinde izleyemez bunu. Ben mezarlıkta izliyorum. Düşünün.
İblis ve ifritler insanoğlunun kanının dolaştığı yerdedir.
Hatta başka bir tane daha açmayı deneyeceğim. Şu an başka bir tane daha açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Evet. Şu an Siccin 6'ya bakıyorduk. Nasıl görünüyorum bu arada şu an? Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere mezarlıktayım. Elimde selfie çubuğum. Telefondan korku filmi açıyorum. Siccin 4'ü açalım arkadaşlar. Reklam çıktı. Reklamı geçeceğim şimdi. Her yer börtü böcek.
Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz üzere siccin 4'ü açtım. Siccin 4'ü izliyorum arkadaşlar mezarlıkta. Dediğim gibi bunu evinde izlerken titreyenler var. Ben mezarlıkta izliyorum. Görmüş olduğunuz üzere mezarlıktayım arkadaşlar. Yani etraf zifiri karanlık. Arkama bakın. Solum, sağım, her yerim karanlık arkadaşlar. O ne lan? Arkadaşlar aşağıda bir ışık belirmiş gibi bir hal var.
Babaannemin evine gelişimizin 3. günü bugün.
Arkadaşlar şurada aşağıda ışık var.
Annem bu ev büyük olduğu için buraya taşındık diyor ama babamla onları konuşurken duydum. Babamın işleri kötü gittiği için buraya gelmişiz. Babaannem beni tanımıyor artık.
Şurada ışık belirdi arkadaşlar. Onun ne olduğunu çözemedim.
Bugün odasına gittim, yüzüme boş boş baktı. Babaannemin hasta olmadığı zamanları hatırlayamıyorum.
Kameraya yansıdı mı bilmiyorum.
Bebek hediye etmişti.
Neyse ben filmime devam edeyim.
Çok sevinmiştim.
Al bakalım güzel Hilal'im. Deden almış bunu sana.
Siccin 4'ü izliyorum arkadaşlar.
Bir tek o günü hatırlıyorum ama rüya gibi.
Telefon. Evet şu an internet yine dondu arkadaşlar. Şuradaki ışık ne onu çözemedim yalnız. Şöyle aşağı doğru, ışığa doğru biraz gideyim. Arkadaşlar ağaçlardan da sesler gelmeye başladı. Şurada ışık yanıyor gibi arkadaşlar sanki. Görüyorsunuz ağacın dibinde arkadaşlar. Buradan da ses geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar sanki arkadaşlar sesleri duyabiliyor musunuz?
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bildiğiniz sanki taşlanıyor gibi bir hal var arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allah'ım sen okumuş olduğun Fatiha suresini. Oh. Arkadaşlar şu an çok fena sesler duymaya başladım. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Ben yavaş yavaş buradan ayrılmak istiyorum. Arkadaşlar duyduğunuz üzere sesler çoğaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Ben yavaş yavaş geldiğim yerden arkadaşlar duydunuz mu? Kim var orada? Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım sen yardım et. Ya Allah. Ananı satayım. Ananı satayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar az önce istemeden kaydı durdurmak zorunda kaldım. Şu an mezarlığın girişindeyim. Yani çıkışındayım diyelim. Arabamın yanına kadar geldim. Bildiğiniz taşlandım arkadaşlar. Yani ne olduğunu anlamadım yani. Sanki taş da onlar yani arkamdan. <clears throat> Şu an <clears throat> heyecandan konuşamıyorum. Yani elimden fenerim falan düştü arkadaşlar. Yani fenerim falan şu an çamur. Onu temizleyeceğim. Koşarken elimden düştü. Kaydı da kapatmak zorunda kaldım. Yine bir ses var. Ben ufaktan arkadaşlar arabama geçiyorum. Şöyle durayım.
Evet, bir tane araba geçiyor arkadaşlar aşağıdan yolda. Onun sesiymiş. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bu ve bu tarz videolar gelsin diyorsanız yorumlarda belirtin. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.